Selamlar, ben Network Marketing lideri Safiye Aydın. Bugün Homm Bitkisel'in kilo kontrol ürünlerini konuşacağız. Ben de e, yoğun spor ve diyet programına rağmen kilo veremeyenlerden bir tanesiydim. Sonrasında işin içerisine girdiğimde gördüm ki e, diyet esnasında, kilo kontrolü esnasında vücut az beslendiği için yeteri kadar vitamin, mineral, protein vücuda alamıyor. Dolayısıyla vücut kendini korumaya alıyor. Kilo verme hızı yavaşlıyor, hatta durma derecesine gelebiliyor. Bu esnada Homm Bitkisel kilo kontrolümüz sürecimizi destekleyici e, ürünler çıkardı. Bunlardan bir tanesi shake. E, aslında günlük hayatımızda ne yersek, ne içersek içelim, a-, yiyelim, e, alamayacağımız içerikler var. Vitamin ve mineraller var. Hemen bakalım. Protein lif kaynağı, yirmi altı vitamin ve mineral, on sekiz amino asit. Yani, e, tok tuttuğu için kilo kaybınız hızlanıyor. Gerekli vitamin ve mineralleri verdiğiniz, e, aldığınız için de vücuda e, kilo kontrol sürecinde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hızlı bir şekilde kilo veriyorsunuz. E, kilo verme esnasında bir de, e, ödem tutar, işte, hmm, toksinler olur vücudumuzda. Bunları atıcı çaylarımız var. Bunlardan bir tanesi kayısı biberiye çay. Kayısı biberiye çayın ambalajını attığım için onu, e, bizzat sunum yapamayacağım ama özelliğinden bahsedebilirim. Metabolizma hızlandırıcı, toksinleri vücuttan atıcı bir özelliği var. Bunu da günün belli saatlerinde shake'te olduğu gibi bizler sizlere ücretsiz danışmanlık veriyoruz. E, onun haricinde kiraz saplı çayımız da ödem atmaya fayda sağlıyor. Yine bunu da günün belli saatlerinde, e, kullanabiliyorsunuz. Burada zaten biz bu süreçteyiz. E, motivasyon deseniz motivasyon var. Ürünler deseniz ürünler var. Uzman desteği deseniz uzmanımız da var. E, eğer ben önümüzdeki yaza fit gireceğim diyorsanız hadi bizim sürecimize dahil olun. Bunun yanında kahve, hepimiz kahveyi çok seviyoruz. Filtre kahve tadında guarana kahveden bahsedelim. Özelliği ne mi? Arkadaşlar özelliği metabolizma hızlandırıcı, yağ yakımını destekleyici bir özelliği var. Dediğim gibi filtre kahve tadında. Tek kullanımlık paketlerde her yerde kahve keyfiniz sürsün diye işte size guarana kahve, metabolizmanızı hızlandırın, yağları yakın. Ee, onun haricinde tabii ki kilo kontrol, e, bir bütün su, tüke-, su tüketiminiz, hareketli bir yaşam tarzı, onun yanında bizim ürünlerimiz de bu süreci destekliyor. E, hemen ben bir tane daha bir üründen bahsedeyim. L-karnitin. Eğer spor yapmayı tercih eden birisiyseniz mutlaka spor öncesinde L-karnitini kullanın. Yağ yakımınızı hızlandırıyor. E, yanan yağın enerjiye dönüşmesini sağlıyor ayrıca. L-karnitini ben de kullanıyorum. Öncesi sonrası görsellerim zaten sosyal medyamda dönüyor. E, gerek Fit Kadın Mutlu Kadın hesabımda, gerek Ee, Homm Bitkisel Kataloğu hesabımda oralardan sonuçlarımı görebilirsiniz. Yeni sonucumu da böyle wow diyecek bir görüntü olsun, tam istediğim görüntü olsun diye şöyle bir iki ay sonra ikinci sonucumla sizlerleyim. O zaman iki ay sonra sonuçlarımızı birlikte açıklayalım diyorsanız hadi benimle iletişime geçin. Herkese sevgiler.